Merhaba sevgili öğrenciler ve değerli velilerim. Ben eğitim danışmanı Tolga Kurtulan. L G S ve Y K S'ye artık çok az zaman kaldı. Bu süreç uzun bir maratondu ama artık son virajdayız. Ve bu viraj her zamankinden daha fazla disiplin, daha fazla kararlılık istiyor. Şimdi hem öğrencilerimize hem de ailelerine birkaç önemli hatırlatmam olacak. Önce siz sevgili öğrenciler, artık yaparım, bakarız dönemi bitti. Bu saatten sonra yapmak zorundasın dönemi başladı. Günde bir soru fazla, bir tekrar fazla, bir deneme fazla. İnan bana farkı bu detaylar yaratacak. Rutinini bozma. Her gün aynı saatlerde çalış. Mola ver ama kaytarma. Yorulduysan dinlen ama kesinlikle bırakma. Sosyal medya mı? otuz saniyelik bir video yüzünden otuz dakikalık motivasyonunu çöpe atma. Şu an telefon değil, kalem seni hedefe götürecek. Evet, stres var, gerginlik var ama bu kontrol edemeyeceğin bir şey değil. Nefes al, gerekirse yürü, dua et, meditasyon yap. Hangisi sana iyi geliyorsa onu mutlaka ama mutlaka yap. Ama her gün kendini toparlayarak devam et. Ve unutma, kendine iyi davran ama kesinlikle şımartma. Şu an yarım yamalak değil, tam konsantrasyon dönemi. Şimdi siz değerli veliler, bu dönem eleştirme değil, gözleme dönemi. Bugün ne yaptın diye sormak, yine yatıyor musun demekten çok daha etkili. Sınav sadece çocuğunuzun değil, aslında sizin de sınavınız. Evdeki hava çok önemli. Gerginlik değil, denge ve huzur lazım. Siz ne kadar sakin olursanız çocuğunuz da o kadar güvenli hissediyor bu dönemde. Kıyaslamayın. Ne komşunun çocuğu, ne arkadaşının netleri, bu kadar kıyaslanacak bir dönem içinde değiliz. Her öğrencinin ritmi farklıdır. Siz onun yanında olun. O zaten bir şekilde yürüyecek. Ceza değil, yönlendirme zamanı. Çocuğun önüne duvar değil, ışıklı bir yol koyma zamanı. Sevgili öğrenciler, bu sadece bir sınav değil, disiplinin, emeğin, sabrın sınavı. Ve bu sınavdan geçenler sadece puan değil, karakter kazanır. Değerli veliler, siz bu yolda çocuğunuzun en büyük desteğisiniz. Bu süreçte güven veren, anlayış gösteren, yanında duran siz olun. Hepinize gönülden başarılar diliyorum. Sevgilerimle.